Tasarım dünyasından herkese merhabalar diliyorum. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yuvarlak sepet nasıl başlanır onu göstereceğim. Bu yuvarlak başlangıçla sepetler yapabilirsiniz, suplalar yapabilirsiniz. Yuvarlak olacak şekilde herhangi bir e, obje tasarlayabilirsiniz. Hatta vazo dahi yapabilirsiniz. Bunun için ihtiyacımız olan bu şekilde kağıt çubuklarımız. Bunları ben daha öncesinde nasıl yaptığımı, nasıl boyadığımı başka bir videomda göstermiştim. Bunları boyadıktan sonra bir gün e, sererek kurutmaya bırakıyoruz. Kuruduktan sonra, daha doğrusu hafif içleri nemli, kenarları kuruduktan sonra e, üzerine ben tekrar akrilik vernik sürdüm. Sürdükten sonra da bu şekilde naylonla katladım. Uç kısımları açık olacak şekilde bıraktım ve birkaç gün bu şekilde beklettim. Şimdi tekrar örmeye başlayacağım. Hadi hep birlikte başlayalım. dört tane aldım. Bu işlemi yaparken, sepet örme işlemini yaparken şeffaf tutkal kullanıyorum ben. Kuruduğu zaman şeffaflaşması lazım. dört tanesini alta koydum. Üzerine tutkalımdan sürdüm. Tekrar dört tane daha üzerine artı gelecek şekilde yerleştiriyorum. Tekrardan üzerine yapıştırıcı sürdüm. Yine elime dört tane daha çubuk aldım. Ve bu, bu dört tane çubuğumu tam orta noktasına koyuyorum. Yani bu artı işaretinin kırk beş derecelik açılar gelecek şekilde yerleştiriyorum. Aynı şeyi bir de bu tarafa yapacağız. Yine hemen yapıştırıcımdan bir miktar koydum ve tekrar dört tane çubuğumu tam bu orta kısmına koyuyorum. Bu şekilde iyice bastırıyorum. Elimi çekmeden bir miktar bu şekilde bastırarak kurumasını ve birbirine iyice yapışmasını sağlıyorum. Başlangıç yerini belli edebilmek için hemen kağıt banttan aldım ve başlayacağım yerin en başındaki çubuğa bu şekilde bantlıyorum.
Elime bir tane çubuk aldım. Tam ortadan ikiye katladım. Şimdi bu ilk başını belirlemiştim. Buradan itibaren arasından geçiriyorum. İyice orta kısmına doğru getirdim. Şimdi en üstteki olan bu kısım alta gidecek. Bu kısım üstte kalacak. Şimdi şuradaki ikinci sıradaki dörtlüyü buradaki çubuğumun altından geçiriyorum. Bu kısım üstte kalacak. Şimdi tekrar aynı işlemi devam ettireceğim. Şimdi yan tarafa geçtim. Bu sefer de en üstteki kısım alta gidecek. Alttaki kısım üste gelecek. İlk kısmı biraz yapması zor gelebilir. Hafif böyle sıkıştırarak ilerletiyorum. Henüz tam yapışmadığı için bunlar birazcık da elimle düzelterek ilerleyeceğim. Tekrar devam ediyorum. Üsttekini alta doğru gönderiyorum. Şimdi bu üsttekini de tekrar alta doğru gönderiyorum. Aslında çok basit. Bir tanesi üstteyken diğeri alt tarafa doğru gidecek. Son kısma geldim. Bakın çubuklarımın artık bittiği kısımdayım. Bu çubuklarım bittiği için artık bunları kesiyorum uç kısımlarından ve rev şeklinde kesiyorum. Ve tekrardan çubuk ilave etmemiz lazım. Çubuklarımın da yine uç kısımlarından kesiyorum. Hafif elimle ezip yapıştırıcıdan çok az miktar alıp iç kısmından takıyorum. Tekrar. Zaten bakın e, uç kısımları belli. E, şu kısımları daha çok ezip bu kısımların genelde iç kısmından geçiriyorum. Tekrar ve devam ediyorum.
Bir sıra kadar geldim. Dörderli dörderli ilerleyerek bir sıra kadar geldim. İyice bu kısımlarından da sıkıştırıyorum. Şimdi artık bu dörderli olan çubuklarımı ikiye indiriyorum. Bunun için de hafifçe yana doğru açıyorum ve sırayla bu sefer ikişerli ikişerli olarak devam ettiriyorum. Tekrar sıradaki dörtlüyü de açarak ilerletiyorum. İkinci sıramızı da geldik. Hiçbir şekilde artırma ve eksiltme yapmadan sürekli aynı işlemi yapacağım. Yani ikişerli ikişerli olarak arasına alarak ilerleyeceğim. Bu işlemi yaparken ara ara sıkıştırmayı unutmayın. Baş tarafına geldim. Artık bu araları üç parmağımdan daha fazla olmaya başladı. Yani araları çok fazla açıldı. O yüzden aralara çubuk eklememiz lazım. Bunun için de herhangi bir şişten ya da tornavida, makas, sivri uçlu bir şeyden yardım alabilirsiniz. Buradaki e, bu iki çubuğun hem sağ tarafına hem de sol tarafına tekrardan çubuk eklemem lazım. Bunun için yerimi belirliyorum. Hemen uç kısmına yine yapıştırıcıdan sürdüm ve bu kısımdan geçiriyorum. Tekrar hemen bu iki tane çubuğumun diğer tarafından çubuğumu geçiriyorum. Yani çubuk sayımızı dörde çıkartıyoruz. Bu şekilde bütün her tarafına geliyorum. Ben birkaç tanesini ekledim hemen size gösterebilmek için. Artık bu başlangıçtaki bu çubuklarımız da kısaldığı için yine bunlara da çubuk eklememiz lazım. Hemen yine bu kısımlarına da çubuklarımdan ekleyeceğim. dört tane çubuğum oldu.
Ve baş tarafına geldim. Şimdi bunları ikişerli ikişerli ayırarak yine aynı şekilde örme işlemine devam ediyorum. İki tane yine bir alttan bir üstten geçirerek bu şekilde iyice sıkı bir şekilde örmeye devam ediyorum. İlk sırası yine bu kısımlarını açtığımız için zor olacaktır. Ama bundan sonraki kısımları çok daha kolay olacaktır. İstediğim boyuta gelene kadar bu örgü işlemini devam edeceğim. Eğer siz supla yapmak istiyorsanız bu kısma geldikten sonra, yani otuz otuz iki santim olacak şekilde çapı geldikten sonra kapama işlemini yapmanız lazım. Ama sepet yapacaksanız yukarıya doğru biraz çıkmanız lazım. Ben şimdi yukarıya doğru biraz çıkacağım. Ama çıkarken de şu kısımlarında ikişer sıra, hem bu sırada hem de bu sırada ikişer sıra daha farklı. Bakın daha biraz daha kabarık. Ee, çok büyük olduğu için ekrana sığmıyor. O yüzden masa üzerinde devam edemedim. Yere koymak zorunda kaldım. Bu kısımlarında ben üçer tane kullandım. Yani iki tane çubukla ilerliyorken bu kısımlarında üçer tane kullandım. Kenar kısımlarında hafifçe yukarı çıkıp yine üçer tane kullanmayı düşünüyorum. Zaten çok fazla yukarıya çıkmayacağım. Daha sonrasında kapama işlemini yapacağım. Hadi hemen e, kenar kısmına başlayalım. Başlangıç noktasına geldim. Şimdi burada bir tane daha çubuk ekliyorum. Şimdi bu eklediğim üç tane çubuğu bir araya, bir arada götüreceğim. Şimdi hemen bu devam ettiğim çubuğum. Bu da diğer ikisine katılacak olan çubuğum. Şimdi üçünü de şu şekilde tutuyorum. En üstteki çubuğumu alıyorum ve buradakinin arasından geçirip yukarıya doğru kaldırıyorum. Aynısını diğerler için yapacağım. En üstteki çubuğu alıyorum ve yukarıya doğru kaldırıyorum. En üstteki çubuğu aldım. Alt tarafından yukarıya doğru çıkartıyorum. Her seferinde en üstteki çubuğu bir alta gönderiyorum. Ve bu kısımlarını yukarıya doğru kaldırıyorum.
üç tane çubuğum aynı anda gidiyor. Bakın üç tane çubuğum var. Ee, bir arkasından, bir ön tarafından, bir de geriden gelen çubuğum. Geriden gelen çubuğumu, en gerideki çubuğumu her seferinde en arkaya doğru atıyorum. Bu şekilde bütün hepsini yukarıya doğru kaldıracağım. Çubuğum bittiği zaman yine tekrar çubuk ekliyorum. Çubuklarımı ekledim. Yine en üstten başlayarak arkaya doğru çubuğumu atıp bunları yukarıya doğru kaldırıyorum. Her seferinde en arkadakini en arkaya atıyorum. Bakın geriden geleni en arkaya atıyorum. Her seferinde bu işlemi yapıyorum. Ve bu şekilde hepsini yukarıya doğru kaldırıyorum. Ben iç kısımdan doğru gidiyorum. Bu kabartılarım iç kısımda olduğu için yine buradaki kabartı kısımlarım da iç kısımda olmasını istediğim için e, siz isterseniz dışarıda olmasını isterseniz bu kısımları dıştan yapmanız lazım. Ben şu an içten götürüyorum. Yani tam tersi taraftan, bu taraftan ilerlemeniz gerekecekti. Şimdi devam ediyorum tekrar. En arkadakini en arkaya, iki çubuğumun arkasına. Her seferinde öne doğru bu çubuklarımı da getiriyorum. Çünkü genişlemesini istemiyorum. İç kısımda biraz daha zor. Eğer dış kısımdan yapmış olsaydım işlemim çok daha kolay olacaktı. üç sıra kadar ördüm. Çok fazla e, yukarıya doğru gitmedim. Tabii ki siz eğer e, sepet yapmak istiyorsanız boyunu biraz daha uzun yapmanız, ondan sonra kapama işlemini yapmanız lazım. Ben üç sıra kadar yaptım. Şimdi artık kapama işlemine geçiyorum. Kapama işlemini yaparken ilk öncelikle iki tane olan bu çubuklarımı tek çubuğa indiriyorum. Yani bir tanesini kesiyorum.
Bu şekilde çubuklarımı teke indiriyorum. Çubuklarımı teke indirdim. Şimdi tek kalan çubuklarımdan bir tanesini alıyorum. İki tane çubuğumun arasından dışarıya doğru geçiriyorum. Aynı işlemi diğerleri için de yapacağım. Sırada iki tane çubuğumun hemen yan tarafından çubuğumu geçiyorum ve dışa doğru götürüyorum. Bu şekilde tüm çubuklarımı dışarıya doğru çıkartıyorum. Sonuna geldim. Şimdi tekrar getirdim. Şimdi bunu da yine iki tanenin arasından geçirmem lazım. Çubukların yerleri belli zaten. bir, iki bu aradan geçmesi lazım. Hemen şuradan çubuğumu geçiriyorum. Tekrar bunu da bir, iki buradan geçiriyorum. Bu şekilde tüm çubuklarımı geldim. Şimdi yine bir tane elime alıyorum. İki tane geçtikten sonra üçüncü şuradaki çubuğun içinden geçireceğim. iki, şu tam şuradan geçireceğim için buradan kesiyorum. Daha sonrasında buraya yapıştırıcı sürüyorum. Birazcık açabiliriz. Çubuğumu aldım. bir, iki taneye geçirip üçüncüye götüreceğim. Üst tarafından getiriyorum. Şu noktada yerini belirliyorum. Makasla bir miktar fazlalık bırakarak kesip buradan içeriye yapıştırıyorum. bir, iki, üçüncü. Tersten yapmaya çalıştığım için biraz zorlanıyorum sizlere gösterebilmek için. Bu şekilde bütün kenarına geliyorum. Sepetimizin örme işlemi bitti. Ben hemen ne kadar büyüklükte olduğunu ölçmek istiyorum.
kırk iki santim kadar e, sepetimizin çapı oldu. Hatta bu taraftan da ölçebilirim. Buradan da kırk üç santim. Yani şu köşe kısımları olduğu için kenar kısımları kırk üç santim çapı olacak şekilde sepetimizi bitirdik. Şimdi bundan sonra direkt vernikleme işlemini yapabilirsiniz. Ee, mat ya da yarım mat vernik ya da parlak vernik kullanırsanız o da yine çok güzel olacaktır. Biraz tercih meselesi burada. Su bazlı vernikle iki üç kat kadar ara ara kurudukça e, vernik kullanacağım. Ama daha öncesinde ben hafifçe e, wax kullanmak istiyorum siyah renkte. Hemen e, bunu neden yapıyorum? Bazı yerlerinde hafif siyahlıklar olmasını istiyorum. O yüzden hemen fırçayla hafif hafif bu şekilde buradaki kabarıklarım da biraz daha kabarıklıklarımı ortaya çıkartmak için wax sürmek istiyorum ben. Köşelerde. Eğer fazla sürerseniz wax'ı hemen ıslak mendili alabilirsiniz. Bu şekilde istediğim yerlere wax'ı gelmek istiyorum. Dediğim gibi siz bu işlemi hiç yapmayabilirsiniz. Ya da e, farklı renklerle üzerine e, eskitmeler yapabilirsiniz. Biraz burada aslında sizin nasıl renklendirmek istediğiniz önemli. Evet, wax'la biraz daha renklendirdim. Şu e, kalın yaptığım, üçlü ördüğüm kısımları daha koyu bir şekilde sürdüm. Diğer kısımlarını ise hafif hafif sürdüm. Eğer dediğim gibi çok fazla sürdüğünüzü düşünürseniz hemen ıslak mendili alabilirsiniz. Çok kolay bir şekilde çıkacaktır. Bu şekilde wax'ımı sürdüm. Daha sonrasında vernik işlemine geçeceğim. Vernik işlemini çok ince bir kat halinde normal fırçayla sürüyoruz. Ee, kuruduktan sonra tekrar ikinci kat, eğer üçüncü katı da tekrar atarsanız çok daha iyi olur. Verniğin ince ince çok fazla kat yapılması tabii ki koruyuculuğunu çok fazla artırıyor. E, bu e, yaptığımız sepetinde çok fazla girintileri olduğu için ara ara bu şekilde birkaç kat vernik atmamız çok daha iyi sonuç verecektir diye düşünüyorum. Evet, sepetimiz bitti. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Bir sonraki tasarımımda tekrar buluşmak dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.